Oyun Bozan'dan herkese selamlar gençler. Bugün OyunBozan United'ın son bölümüyle karşınızdayım. beş maç var galiba. Bir bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş maç var. Şampiyonluk için işimiz zor. seksen bir, seksen, seksen olarak ve arkada Bayern Münih var. yetmiş dokuz puanla ilk dört şampiyon olabilir. Her an her şey olabilir. Ama tabii ki biz buna izin vermeyeceğiz. Şöyle kadrolara bir bakalım. Kadro güzel. Amaçsız adam G F olsun. Daha doğrusu S F olsun. Böyle kalsın. Haydi bismillah. Mücadeleye hoş geldiniz gençler. Hadi bakalım, takımıma başarılar diliyorum. Umarım güzel bir maç olur. Tottenham çok hızlı, bayağı hızlı başladı adamlar. Küçük enişte çok güzel. Küçük enişte en azından korkuttun. O da yeterli. Ama Gürkan o sırada Haktan'a bakmıyordu maalesef. Tottenham Tottenham ne yapıyor ya? Ben anlamadım. Yani şurada sıfır müdahale. Adam o kadar şey geçti. Ya, yok yani yokmuşuz gibi geçti. Onlar geçer. Gürkan Haktan Haktan'ın şutu direkt bir müthiş gol. Haktan'dan müthiş bir falso. Tebrik ediyorum. Erken cevap verdik. Çok güzel girdin araya küçük enişte. Küçük enişte bugün hem formunda hem değil, böyle bir değişik modda. Özkan müthiş.
Tottenham şu an gol attığına pişman. Gerçekten şu an için gol attığına pişman. Haydi Junior. Çok güzel çıkıyoruz be. Küçük enişte kaleci Hugo Lloris'te kaldı top. Çok güzel fake attık. Küçük enişte direkt. Direkt direkt. Hasan. Hasan'ın şutu defansta kaldı. Çok güzel gençler. Böyle devam. Haydi küçük enişte. Berat kaç içeri. Özkan. Mülayim üç oldu. Ne dedim ben size gençler? Tottenham gol attığını pişman. yedi şutun altısı kaleye bulmuş. üçü gol. Müthiş. Hadi bakalım ikinci yarı Tottenham'ın başına daha neler gelecek görelim. Araya geçmedi pas. Henry Kane. Geçersin canım. Çok güzel Aktan'a ara pas ama Aktan yetişemedi maalesef. Sissoko. Çok güzel geliyorlar. Çok güzel gidecekler. Helal olsun Berat. Küçük enişte. Bizim o. Helal olsun size çocuklar. Helal olsun. <laughs> Helal olsun oğlum. İkiniz niye bırakıyorsunuz aynı anda? Adamsın Egemen. Yemin ediyorum adamsın. Nereden nereye yetiştin ya? Haktan. Kaleci Hugo Lloris'te kaldı.
İkinci yarı gol bekledik ama gol olmadı. üç bir ile Tottenham'ı geçiyoruz. Bence çok güzel maçtı. İlk başta biraz saçma sapan başlasak da on birin onu kaleyi tuttu. Müthiş istatistik. Tebrik ediyorum sizi canlar. Şimdi sıradaki maç Galatasaray ile, e, onlar için de üzgünüm. Bakalım Oğuz normale dönmüş mü? Dönmüş. Tamam, Oğuz'u ekleyelim. Takım böyle güzel. Galatasaray için kötü bir maç olabilir. İnşallah olmaz. Haydi bismillah. OyunBozan United Galatasaray mücadelesine Vodafone Park'a hoş geldiniz. Son konuşmayı yapıyoruz. Haydi çocuklar, şampiyonluk için bu maçı kazanın. Hasan. Küçük enişte. Orta sahanın bel kemikleri. Berat. Bir fake Berat'la. Küçük enişte ama Galatasaray çok kapanıyor. Tamam tamam Egemen bizim o, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hasan çık dışarı. Küçük enişte. Ama içeriye girebilecek durumu bulamıyoruz maalesef. Adam böyle girdi araya aldı. Biz de aldık. En azından bize gün doğdu. Gün doğdu. Özkan'la Özkan. Çok ağır kaldın Özkan. Onyekuru müthiş. Falcao'ya ara pası ama Erik kalede candır. Berat. Berat'ın şutu defansta çarptı tabii ki. Sonra Muslera'da kaldı. Galatasaray beni çıldırtmaya çalışıyor galiba. Haydi ilk yarı bitmeden. Haydi tövbe yarabbim, küfür edeceğim şimdi hakem. Yemin ediyorum küfür edeceğim. Hey Allah'ım, bütün değişiklikler bize geliyor ya. Hadi bakalım Galatasaray. İkinci yarı maçı ne kadar soğutacaksın çok merak ediyorum. Biz de full atak oynuyoruz. Herkes gelsin ata. Hadi bakalım. yirmi kişiyle atak yapacağız. Defansı boş bıraktık. Nasıl onların defans işi yok.
Ah be Özkan, ah be Özkan. Çok kalabalığız be. Ya Özkan ayağına tüküreyim senin bu sefer de. Oğlum müthiş dikte kapası yapmışım. Sen nasıl atıyorsun bunu dışarı? Baksana pasa. Bileğine mi geldin? Neresine denk geldiyse. Çok güzel. Yakup. Yakup. Helal olsun Yakup. yirmi yedi tane forvete rağmen golü sen attın. Utanın lan. Çok güzel çıkıyoruz. Oha! Oha oğlum gole bak. Helal olsun Mülayim Özkan. Gerçekten orada çok iyi bıraktık. iki sıfır oldu. Galatasaray hala top çevirmeye devam edecek mi bilmiyorum. Çok güzel gençler. İşte bizim orada buna takım oyunu derler. Helal olsun. Bakalım bir gol daha gelecek mi? Gelebilir. Galatasaray dağıldı. Birbirine vuruyor adamlar. Hasan! Hasan'ın şutu çok güzel, Muslera'da kaldı. Saracchi.
Bakalım hakem maçı bitirecek mi yoksa oynatacak mı? Bize gelince oynatıyor ya. Tırt. Haydi Erik vur bitsin maç. Çok güzel. Helal olsun çocuklar. Helal olsun. Şampiyonluğu hak ediyorsunuz. Yemin ediyorum hak ediyorsunuz. Bakalım bunda dokuzda altı. Bu güzel. Çok fazla kale tutturmaya başladık. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Galatasaray bak sıfır. Şut yok. Niye? seksen dört tane pas yaptı adamlar. yetmiş biri başarılı ki yani bu kadar pasa ne gerek var yani? Habire pas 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 pas. Evet gençler, Galatasaray'ı üç sıfırla çok güzel geçtik. City seksen altı, Liverpool seksen üç, Bayern Münih seksen iki. Ee, ilk ikili olarak ayrıldık. Şimdi geriye kalan üç maçı da kazanırsak şampiyonluğun ilan edeceğiz. Ama takımda yorgun insanlar var. Ama böyle de olmuyor ki ya. Neyse ikinci yarı ben girmem o zaman. Bizim geri kalan çocukları sokarız oyuna. Gece olsun ve Dortmund'a karşı mücadelemiz başlıyor. Dortmund OyunBozan United Signal Iduna Park maçına hoş geldiniz. Takımıma başarılar diliyorum. Umarım kazanırız. Yoksa şampiyonluk gidebilir. Oyun dehası. Çok güzel, Ali Kerem araya giremedi. Witsel. Brandt. Vlap. Egemen alır mısın? Egemen adamsın adam. Muhammed. Muhammed'den Fanto'ya. Fanto'nun şutu kaleci müthiş çıkardı. Sancho. Helal olsun Erik. İlk yarı gol olmadı. İlk yarı sıfır sıfır. Dortmund çok iyi dayandı bize. Gerçekten çok üstün oynuyoruz. Bayağı üstün oynuyoruz. Haydi Fanto. Fanto'ya bak ya. Arkadaş nasıl vurduysa adama. Muhammed. Muhammed'in şutu. Helal olsun Muhammed. Helal olsun bir sıfır. Şampiyonluk yükleniyor.
Özgür. Yapma bunu. Yok bir şey hocam. Çok güzel Muhammed. Hocam bitir. Bitirme hocam, bitirme. doksan artı yirmi yediyi oynat. yirmi yediye kadar oynayalım. Haydi bakalım. Gençler sonra bana söyleyince kızıyorsunuz. Bak doksan artı yediye kadar oynattı adam. bir sıfır geçtik Dortmund'u. Her şeye rağmen. Çok güzel. Adamlar da iyi oynadı ama kazanan biziz. Evet gençler, Dortmund'u da geçtik. Görünen o ki şampiyonluk son maça kadar devam edecek. Şimdi sırada çok sevdiğim Beşiktaş var. Güzel. Haydi bismillah. OyunBozan United, Beşiktaş, Vodafone Park'a hoş geldiniz. İki tarafa da başarılar diliyorum çünkü Beşiktaş'ı da seviyoruz. Haydi Berat. Küçük enişte. Fanton'un şutu kaleci Ersin'de kaldı. Hasan! Hasan'ın şutu tekrar Ersin'de kaldı. Bakalım Ersin bugün Beşiktaş'ı kurtarabilecek mi bilmiyorum. Berat'ın şutu direkt dibi dışarı gitti. Yani e, ilk yarı galiba yine kilidi açamayacağız. Çok kötü vurmuş Berat. Haydi Yakup. Orta sahada çok yani üstünüz. Haydi küçük enişte. Haydi küçük enişte. Arkadaş herkes dışarı vurmaya başladı. Kimse Beşiktaş'a gol atmak istemiyor galiba. Ama Beşiktaş çok kötü oynuyor. O da ayrı bir konu zaten. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Bizim kesinlikle gol bulmamız lazım. Şu an tam hücum oynuyoruz. Kaptan! Ersin ne çıkardın be Ersin? Lan nereye vurdun be güzelim ya? Kim atıyorsun orada? Kim var Allah aşkına? Son dört beş dakika gençler.
Haydi Aktan. Küçük enişte yetişemedi. iki dakika uzatma verdi hakem. Helal olsun. Şampiyon mu olduk? Ya Beşiktaş'ta berabere kalmamıza rağmen şampiyon mu olduk yoksa? Ulan şampiyon olduk zannettim ya. Bir heyecan yaptım, bir şey oldu, karıştı orada, beni de karıştırdılar. Meğersem hepimiz berabere kalmışız, o yüzden alkışlamışlar. Yani City, Liverpool falan da sıkıntı olunca bizim maç yine doksan bire doksan son maça kaldı. Kazanırsak şampiyonuz gençler. Bu kadar basit. Net. Evet gençler. Kadro yorgun ama bizim asıl kadroyla çıkacağım maça. Haydi bakalım. Bismillah. Vodafone Park'tan herkese selamlar gençler. Final maçına hoş geldiniz. Umarım güzel bir final olur. Oğuz'un yokluğunda kaptan ben olmuşum. Kaptanlığı sistem bana vermiş. Haydi bismillah çocuklar. Yüzümüzü Allah kara çıkartmasın. Çok güzel bir Gürkan ara pası denedik ama olmadı. Rafinha, Sarabia, Icardi öyle bir dönüyor ki bizim adam direkt gerisinde kalıp koşamıyor yani. Olmaz o iş, olmaz o iş. yirmi yedi kişisiniz. Şu topu biriniz vuramaz mı? Değil mi ya? Biriniz de vurun. üç kişisiniz ortada. Adamın etrafında dönüp dönüp duruyorsunuz ya. Şuraya bak. Atacak şeyi bulamadım sana. Helal olsun. Helal olsun. Evet. Takımda ne eksik olduğunu bulduk. Kafaları başka yerde. Geçmiş olsun. Haydi çocuklar. Şimdi iki tane atın. Atabilirseniz.
Atabilirsiniz. Tabii ki önce Gürkan'ın topu tutup indirmesi lazım. Ondan sonra bir nefes alması lazım. Ondan sonra canı isterse şut çeker. Çünkü direkt bastığım gibi vurmayınca böyle oluyor işte. Çok güzel. bir bir. Haydi çocuklar. İnanın çocuklar. Bak bu sefer de Yakup vurmadı. Ya arkadaş siz topu vurmadıkça gol yiyoruz ama. Lan niye vurmuyoruz oğlum şu topa? Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Herkes top istiyor. Topu atıyorum kimse koşmuyor. Marchisio. Goye. Egemen. Egemen süp. Egemen süper de herkes arkada be. Herkes arkada. Herkes gitmiş kalenin önünde duruyor ya. Biri de şu topa koşsun oğlum. Şampiyon olmak istiyorsanız yırtın kendinizi. Yoksa ben sizi yırtacağım. Bir şut nedir ya? Şampiyonluk maçındasın. Kendi evindesin. Kaleye çekilen bir şut. O da gol. Yazık. Haydi. Çok güzel Gürkan. İşte böyle çocuklar. Şampiyon olmak istiyorsanız yapıştıracaksınız. Korkutun. Basın. Hırpalayın. Sahada basılmadık yer bırakmayın. Bu şampiyonluğu hak edin. Kaleci müthişsin ya. Resmen şampiyon olmamak için bizim yani bizim şampiyonluğu elimizden alacak tek adam sensin şu an. Tamam tamam bizim o. Sakin ol. Kaptan burada.
Haydi Berat. Küçük enişte. Kaleci topu yanlış yere sektirdi. Kimsenin önünde de kalmadı. Çok güzel bir hatalı pas. İşte bu. Helal olsun lan. Helal olsun oğlum. Baskıya devam. Çok güzel. Geriye koşun. Olmaz o iş. Olmaz o iş. Özkan'a attık ama geçmedi. Offside çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Böyle devam edin gençler. Haydi Berat. Berat'ın attığı pas kime attı anlamadım. Helal olsun Yakup be. Oğlum siz topları niye tutamıyorsunuz ya? Helal olsun lan. Son dakika şampiyon olmanıza rağmen hala size fırça kayıyordum, haberiniz olsun. Şampiyonluğu kazandınız ama fırça yemeyeceğiniz anlamına <laughs> gelmiyor yine de. Tebrik ediyorum çocuklar sizi.
Evet gençler, sezonun ilk on bir açıklanmış. Bakalım kimler var. Forvet'te Junior var. Sol bekte Berat var ve bizden başka da bir oyuncu yok. Şimdi şampiyon olan bir takımdan belli ki az gol yemişiz. Kaleci olması lazım. Sol bek güzel. E, bu takımda gol atan insanlar da var herhalde, değil mi? Bilmiyorum, biraz değişik yani, kadro daha iyi olabilirdi. Bizden birileri olabilirdi. Liverpool'dan bir, iki, üç. üç adam var. Chelsea'den iki adam var. Yani Liverpool'u anlamadım niye bu kadar adam var. Çözemedim. Mesela bizim Yakup stoperde müthiş. Oğuz müthiş. Yani ama işte. Evet gençler. doksan dört puanla şampiyon olduk. Takımımı canı gönülden tebrik ediyorum. Şimdi gol sıralamasında Lewandowski yirmi yedi golle birinciymiş. O yüzden seçmişler. Özkan yirmi golle kalmış. Yine de tebrik ediyoruz Özkan'ı. Gürkan asist lideri olmuş büyük ihtimalle. Aynen on yedi golle on yedi asistle. Şimdi bireysel ünvanlara baktığımız zaman Junior sezonun oyuncusu seçilmiş. Tebrik ediyorum. Lewandowski e, asist lideri Junior, en iyi menajer ödülünü de Özkan'a vermişler. Tebrik ediyorum herkesi. Evet gençler, bir OyunBozan United serisinin daha sonuna geldik. Yayında, yapımda emeği geçen, izleyen, destek olan, yayınlara katılan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Daha fazla OyunBozan United serisi ya da kariyeri ya da farklı bir planınız varsa bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayıp abone olursanız çok daha büyük bir aile oluruz. Düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın gençler. Bir sonraki OyunBozan United serisi ne zaman gelir bilmiyorum. Bu tamamen size bağlı. Bilginiz olsun. Yorumlar kısmında bunu da yazarsanız sevinirim. Bir sonraki OyunBozan United serisinde, bölümünde, oyununda neyse görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok güzel bakın. Oyun Bozan'la kalın.